Hakkım var buna çünkü ben bir polis çocuğuyum. Polis çocuğu ne demek? Polis çocuğu kavramı vardır. Özellikle doğuda terör bölgesinde görev yaparken polis çocukları dayanışması vardır. Gizli bir dayanışma vardır. O yıllar sonra başka yerlere gitseniz de devam eder. Tıpkı bizim olduğumuz gibi. Babam sayesinde ben bin dokuz yüz seksen yedi doksan iki yıllar arasında Siirt'te okudum. doksan iki doksan yedi yıllar arasında da Van'da okudum. Emniyet Teşkilatı yönetmeliğinde ikinci şark yokken iki defa şark görevi yapan bir polis memurunun oğluyum ben. Zordur polis çocuğu olmak. Grup halinde okula gitmek terör bölgesinde zordur polis çocuğu olmak. Hep beraber dayanışma içinde olmak doğuda. Polis çocukları birbirlerini kollarlar. O kollama yıllar sonra geçse de birbirlerine saygıyla, sevgiyle bakarak bunu sağlarlar. Zordur polis eşi olmak. Annemden bilirim. Terör bölgesinde eşi görevdedir, komşusu görevdedir. Polis çocuklarının hepsi hastadır. Hepsinin iğnesini annem yapar. Annem polis lojmanlarındaki tek hemşiredir. Yemek yiyemez çocuklarıyla. O kadar çok sağlık talebi gelir ki, iğne talebi gelir ki annemin adı İğneci Şerife'ye çıkar. Zordur polis eşi olmak. Komşusunun şehit olduğunu bilir, ambulanstadır. Haber veremez eşine. Yüreği yanar. Tabutta geldiğini görür, söyleyemez. Çünkü aynı lojmanda beraber yaşamıştır. Bunu söyleyemez. Zordur polis eşi olmak. Zordur polis olmak bu coğrafyada. Bunu polis aileleri ve polis çocukları bilir. Eğer biz bugün nefes alabiliyorsak, şehitlerimizin vermiş olduğu son nefes sayesindedir. Bile bile ölüme gitmektir polislik. Ben bunu canlı yaşayan biriyim. Hem polis çocuğu olarak hem kaymakam olarak bunu gören biriyim. iki bin on altı yılında Nusaybin'de beraber çalışıyoruz. Mardin Özel Harekat Müdürümüz Tufan Kansuva. Yok böyle bir adam. Çok eskiden tanıyorum zaten. Bir E Y P patladı. Yaralı geldi. Dedim niye geldin? Bende bir şey yok ki dedi. Başkası olsa gazilik için gider, başvuruda bulunur. Görevi bitti. Süresi doldu Mardin Özel Harekat'ta. Aradım onu. Görev sürem bitti dedim. Ankara'da sana ihtiyacımız var. Biliyorsun dedi gelmeyeceğimi dedi. Mardin'e aşıktı. Mesleğini seviyordu. Başka bir özel harekatçıydı. İpka dilekçesi verdi, uzatma dilekçesi verdi ve görevi uzattığı zaman Ömerli'deki çatışmada şehit oldu Tufan Kansuva. Bunun hiçbir izahı yok. İşte bile bile ölüme gitmek bu. Can dostum Mustafa Nohut, Kırıkkaleli. iki bin on altı yılının başlarında Çukur Barikat operasyonları başlayacak.
Teknik personel olduğu için onu Özel Harekat Başkanlığı'nda görevlendirmişiz. Herkes görevde, bir tek o kalmış. Arkadaşları göreve gittiği için, o gidemediği için büyük bir üzüntü içinde. Her gün görüşüyorum, sana söz veriyorum diyorum. Gideceğiz, beraber gideceğiz diyorum. Bana yalan söylüyor, Diyarbakır'a görevini ayarlıyor ve gidiyor. Operasyonlardan biraz önce. Biz dedim beraber gideceğiz. Ben onu Ankara'da zannederken Diyarbakır'da Ahmet Müdürümle beraber E Y P patlaması sonucu şehit oldu Mustafa Nohut. Yüreğimiz yandı. Bile bile ölüme gitmektir polislik. Hangi birini anlatayım? Bütün arkadaşlarım şehit oldu. Trabzonlu Meriç Alemdar Müdürüm. Cizre'de beraberdik. Kahramanımdı. İdil'de Ufuk Baysan Müdürüm, Düzceli, Çerkez delikanlısı. Ben böyle mütevazi bir adam görmedim. Bir ay boyunca beraber çalıştık İdil'de. Fikret Metin Öztürk Müdürüm, Rizeli. Şırnak'ta beraberdik. Ve üzüldüğüm en önemli konulardan biri bu kahramanların, Çukur Barikat operasyonlarındaki kahramanların kendi bombamızla on beş Temmuz günü Özel Harekat Daire Başkanlığımız vurulduğunda şehit olmaları. Türk polisi şehitleriyle beraber yaşıyor arkadaşlar.